Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabında istiska yani yağmur duası namazıyla ilgili, yağmur duasıyla ilgili okumaya devam ediyoruz. Sukya talebi yani suvarılmayı istemek, yani birinden su istemek demek olan istiska ıstılahında, fıkıh ıstılahında Hak Celle ve Ala'dan kıtlık vaktinde yağmur istemek manasında kullanılmıştır. Ki Türkçesi yağmur duasına çıkmak demektir. Dua ve istiğfarda ibaret ise de, dua ve istiğfar, istiğfardan ibaret ise de, duadan evvel üfta edilen yani fetva verilen Hazreti İmam'ın kavline göre, yani İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin kavline göre cemaatsiz ve İmameyn'in kavline göre ise onların kavlince cehren yani dıştan okunarak, açıktan okunarak ve cemaatle iki rekat namaz kılmak dahi caiz olduğundan istiska babı kitabı salat yani namaz kitabının bablarında olmuştur. Aslında bir duadır, istiğfardır. Fakat e, ifta edilen Ebu Hanife Hazretlerinin mezhebi üzere fetva verilen Hazreti İmam Ebu Hanife Hazretlerinden nakledilen e, bu yağmur duasından önce iki rekat e, ce- cemaatsız, İmameyn'e göre ise e, açıktan okunarak yani cehri okunarak cehren ve cemaatle kılınan iki rekat namazdan sonra, sonra e, bu namaz caiz olduğundan istiska babı da namaz kitaplarında fıkıhta yer almıştır. İçecek ve kullanacak ve hayvanları e, mezriyalar, mezriyaların sulayacak, kuyu ve ırmakları olmayan ve yahut olsa da e, kifayet etmeyen yerlerin ahalisi hacet vaktinde istiska etmek caiz ve sünnet-i seniyede vakidir. Yani hem yapması caizdir hem de sünnet-i seniyede e, istiska olayı yani yağmur duasına çıkılması gerçekleşmiştir. İstiska zimmi Zimmi bulundurulmaz. Yani yağmur duasında Müslümanlarla anlaşmalı olan ehli kitap bulunmaz ve onlara istiska ettirilmez. Yani onlar e, yağmur duasına çıkarılmaz. İçecek ve kullanacak ve hayvanlara mezralarının su, suları yoksa, ırmaklar yetersiz kalıyorsa e, bu şekilde e, dua, yağmur duasına çıkılabilir. İstiskada müstahap olan üç gün, ondan ziyadesi menkul değildir. Yani üç günden fazlası nakledilmemiştir. Ama üç gün arka arkaya sahraya, yani kır alanlara çıkıp dua etmek ve evvelce sadakalar vermek. Yani bu duaya çıkmadan önce de fakirlere sadakalar vermek ve keti, kötü fiillerine tövbe etmek, yaptığı çirkin kötü davranışlara tövbe etmek ve tövbe tamamlayıcı olmak üzere haksız yere alınmış olan şeylerin, zulm olarak alınmış şeylerin kul hakları var ise onları sahiplerine geri vermek, iade etmek ve çıkış anında yaya yürümek, yani yağmur duasına yaya gitmek, pak, temiz yani pır, pırıl pırıl ama yamalı ve eski elbiseleri gi- giyinmiş bulunmak, yani yamalı ve kullanılmış eski elbiseleri giymek ve boyunları bükülerek son derece zillet, huşu ve tevazu üzere olmak ve yük hayvanlarını ile e, davar, davarlara yavrularıyla çıkarıp onları yavrularından ayırmak, yav, davarları yavrularıyla çıkarmak, e, yük hayvanlarını çıkarmak ve davarları da yavrularından ayırmak ve çocuklar ve pek yaşlı ihtiyarlar dahi duaya e, çık, çıkmaktır. Çocuklar ve çok yaşlı ihtiyarlar dahi duaya çıkmaktır. Ta ki insanların duası ve hasıl olan nale ve fer, feryadın misli e, behaimden dahi an, anaları, yani hayvanlardan dahi anaları yavruları üzerine ve yavruların anaları üzerine seslerini yükseltmesiyle meydana gelen halde mahlukatın e, ihtiyacı zahir olsun. Yani muhtaç olduklarını işte e, çocukları, ihtiyarları, e, yük hayvanlarını, davarları ve yavrularını da beraber çıkarıp yük hayvanlarını e, beraber duaya çıkarmak.
Çünkü e, rahmetin inmesi zuafa, yani zayıflar yüzündendir. Hadis-i şerifte şöyle denmiştir. Sizler zayıflarınız yüzünden rızıklandırılır ve yardım görürsünüz buyurmuştur. Evet. Mekke-i Mükerreme'de Mekke-i Mükerreme'de Nas Mescid-i Haram'da ve Medine-i Münevvere'de ise Mescid-i Nebevi'de ve Kudüs'te de Mescid-i Aksa dahilinde içtima ederler. Kıbleye istikbal olunup, yani kıbleye dönülüp, imam ayakta e, el kaldırarak, yani ellerini açıp dua için el kaldırarak dua eder ve cemaat de oturduğu yerden halde amin der. Bir şeyin talep ve tahsili için edilen her duada sünnet olan elleri e, iç yüzünü semaya tutmaktır. Duada la, lazım olan e, mütedarriane, yani sıkıntı ve zorluk hissiyle, dara, muhtaçlığın e, hissiyle talep etmektir, istemektir Allah'tan. Bu bapta e, mesur olan dua şudur. Yani Peygamberimizden nakledilmiş olan dua şudur. Duada lazım olan e, onu içten ve muhtaçlığını hissederek yapmak. Sünnetten gelen dua da şöyledir. Allah'ım bizi sıkıntıdan kurtaracak, hakkımızda her hak bakımdan hayırlı olacak bir yağmur, bir yağmur gönder. Allah'ım bize ve yaratıklarına acı, biz kuluz, aciziz ve muhtacız. Sen gani ve kavisin, güçlüsün, zenginsin. Bizi reddet, reddeyleme. Bizi kıtlık ve kuraklık ile değil, ikram ve ihsan ile doğru yola hidayet et. Mealinde ve ihtiyacı uygun şekilde dualar yapar. Evet. Kıbleye istikbal olunup imam ayakta el kaldırır, cemaatte oturdukları halde amin derler demiştik. İstiskada elbiseyi ters giymek yoktur. Yani yamal, pa, temiz, e, pak ama yamalı elbiseyle çıkmak e, sünnettir. Eski elbiseyle, ama elbiseyi ters giymek e, bu yağmur duasında, istiskada yoktur. Onda da şöyle demiş dipnotta, cemaatin elbiselerini ters çevirmeleri bidattır. Yani sünnette olmadığının altını çizmiş Mehmet Zihni Efendi. Evet, yağmur duasını da böylece okumuş olduk. Başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.